Herkese merhaba, mutlu haftalar. Bugün yine özel bir ürünle karşınızdayız. Türk mutfağının aranan lezzetlerinden birisi olan ve aynı şekilde yöremizin en doğal, en özel lezzetlerinden Simav göl fasulyesi ile karşınızdayız. Ve göl fasulyesinin özelliğini minik ondan bahsedelim. Göl fasulyesi hızlı pişen ve küçük taneli bir fasulyedir. Bulunmuş olduğu konum itibariyle yaklaşık dokuz on tane köyün ekmesiyle her sene hasat edilen özel bir üründür. Şu şekilde göreceğiniz gibi küçük taneli ve hızlı pişen bir lezzettir. Peki biz göl fasulyemizi neyle pişiriyoruz? Bu da bizim için en önemli faktörlerden birisi. Göl fasulyesini tamamen ev yapımı olan güneşte kurutma domates salçamız, dileyene isteyene de biber salçamız ile pişiriyoruz. Hiçbir üründe, hiçbir yemeğimizde koruyucu veya katkı içeren maddeyi kullanmıyoruz. Kullanmadığımız gibi tüm doğal ürünlerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler elimizden geldiğince en doğal ürünleri, en kalite ürünleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Lütfen bizleri takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.